Meyve Risalesinden ikinci meselenin hulasası. Risaleinur'dan gençlik rehberinin güzelce izah ettiği gibi, ölüm o kadar kati ve zahirdir ki, bugünün gecesi ve bu güzün kışı gelmesi gibi ölüm başımıza gelecek. Bu hapishane nasıl ki mütemadiyen çıkanlar ve girenler için muvakkat bir misafirhanedir. Öyle de bu zemin yüzü dahi acele hareket eden kafilelerin yollarında bir gecelik konmak ve göçmek için bir handır. Her bir şehri yüz defa mezaristana boşaltan ölüm, elbette hayattan ziyade bir istediği var. İşte bu dehşetli hakikatin muammasını Risaleinur hal ve keşfetmiş. Bir kısacık hulasası şudur. Madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor, elbette bu ecel celladının elinden ve kabir hapsi münferidinden kurtulmak çaresi varsa, insanın en büyük ve her şeyin fevkinde bir endişesi, bir meselesidir. Evet, çaresi var ve Risaleinur, Kur'an'ın sırrıyla o çareyi iki kere iki dört eder derecesinde kati ispat etmiş. Kısacık hulasası şudur ki, ölüm ya idam-ı ebedidir, hem o insanı hem bütün ahbabını ve akaribini asacak bir dar ağacıdır. Veyahut başka bir baki aleme gitmek ve iman vesikasıyla saadet sarayına girmek için bir terhis tezkeresidir. Ve kabir ise ya karanlıklı bir hapsi münferit ve dipsiz bir kuyudur veyahut bu zindanı dünyadan baki ve nurani bir ziyafetgah ve bağistana açılan bir kapıdır. Bu hakikati gençlik rehberi bir temsille ispat etmiş. Mesela bu hapsin bahçesinde asmak için dar ağaçları konulmuş ve onların dayandıkları duvarın arkasında gayet büyük ve umum dünya iştirak etmiş bir piyango dairesi kurulmuş. Biz bu hapisteki beş yüz kişi, herhalde hiç müstesnası yok ve kurtulmak mümkün değil, bizi birer birer o meydana çağıracaklar. Ya gel idam ilanını al, dar ağacına çık veya daimi hapsi münferit pusulasını tut, bu açık kapıya gir. Veyahut sana müjde, milyonlar altın bileti sana çıkmış, gel al diye her tarafta ilanatlar yapılıyor. Biz de gözümüzle görüyoruz ki birbiri arkasında o dar ağaçlarına çıkıyorlar. Bir kısmının asıldıklarını müşahede ediyoruz. Bir kısmı da dar ağaçlarını basamak yapıp o duvarın arkasındaki piyango dairesine girdiklerini, orada büyük ve ciddi memurların kati haberleriyle görür gibi bildiğimiz bir sırada bu hapishanemize iki heyet girdi. Bir kafile ellerinde çalgılar, şaraplar, zahirde gayet tatlı helvalar, baklavalar var. Bizlere yedirmeye çalıştılar. Fakat o tatlılar zehirlidir. İnsi şeytanlar içine zehir atmışlar.
İkinci cemaat ve heyet, ellerinde terbiyenameler ve helal yemekler ve mübarek şerbetler var. Bize hediye veriyorlar ve bil ittifak beraber pek ciddi ve kati diyorlar ki, eğer o evvelki heyetin sizi tecrübe için verilen hediyelerini alsanız, yeseniz, bu gözümüz önündeki şu dar ağaçlarda başka gördükleriniz gibi asılacaksınız. Eğer bizim bu memleket hakiminin fermanıyla getirdiğimiz hediyeleri evvelkinin yerine kabul edip ve terbiyenamelerdeki duaları ve evratları okusanız, o asılmaktan kurtulacaksınız. O piyango dairesinde ihsan-ı şahane olarak her biriniz milyon altın biletini alacağınızı görür gibi ve gündüz gibi inanınız. Eğer o haram ve şüpheli ve zehirli tatlıları yeseniz, asılmaya gittiğiniz zamana kadar dahi o zehirin sancısını çekeceğinizi bu fermanlar ve bizler müttefikan size kati haber veriyoruz diyorlar. İşte bu temsil gibi her vakit gördüğümüz ecel dar ağacının arkasında mukadderat-ı nevi beşer piyangosundan ehli iman ve taat için hüsnü hatime şartıyla ebedi ve tükenmez bir hazinenin bileti çıkacağını yüzde yüz ihtimal ile sefaat ve haram ve itikatsızlık ve fıskta devam edenler tövbe etmemek şartıyla ya idam-ı ebedi ahirete inanmayanlara veya daimi ve karanlık hapsi münferit bekay ruha inanan ve sefaatte gidenlere ve şekavet-i ebediye ilamını alacaklarını yüzde doksan dokuz ihtimal ile kati haber veren, başta ellerinde nişane-i tasdik olan hadsiz mucizeler bulunan yüz yirmi dört bin peygamberler ve onların verdikleri haberlerin izlerini ve sinemada gibi gölgelerini keşif ile zevk ile görüp tasdik ederek imza basan yüz yirmi dört milyondan ziyade evliyalar, kaddesallahu esrarahum ve o iki kısım meşair-i insaniyenin haberlerini aklen kati bürhanlarla ve kuvvetli hüccetlerle fikren ve mantıken yakini bir surette ispat ederek tasdik edip imza basan milyarlar gelen geçen muhakkikler. O muhakkiklerden tek birisi Risaleinur'dur. yirmi senedir en muannet filozofları ve mütemerrit zındıkları susturan eczaları meydandadır. Herkes okuyabilir ve kimse itiraz etmez. Müçtehitler ve sıddıkînler, bil icma, mütevatiren nevi insanın güneşleri, kamerleri, yıldızları olan bu üç cemaat-i azime ve bu üç tayfe-i ehli hakikat ve beşerin kutsi kumandanları olan bu üç büyük ve âli heyetlerin fermanlarıyla verdikleri haberleri dinlemeyen ve saadet ebediyeye giden onların gösterdikleri yol olan sırat-ı müstakimde gitmeyenler, yüzde doksan dokuz dehşetli tehlike ihtimalini nazara almayan ve bir tek muhbirin bir yolda tehlike var demesiyle o yolu bırakan, başka uzun yolda hareket eden bir adam, elbette ve elbette vaziyeti şudur ki, iki yolun hadsiz muhbirlerin kati ihbarlarıyla en kısa ve kolayı ve yüzde yüz cennet ve saadet-i ebediyeyi kazandıranı bırakıp, en dağdağlı ve uzun ve sıkıntılı ve yüzde doksan dokuz cehennem hapsini ve şekavet-i daimeyi netice veren yolunu ihtiyar ettiği halde, dünyada iki yolun bir tek muhbirin yalan olabilir haberiyle yüzde bir tek ihtimal tehlike ve bir ay hapis imkanı bulunan kısa yolu bırakıp, menfaatsiz, yalnız zararsız olduğu için uzun yolu ihtiyar eden bedbaht, sarhoş divaneler gibi, dehşetli ve uzakta görünen ve ona musallat olan ejderhalara ehemmiyet vermez, sineklerle uğraşıyor, yalnız onlara ehemmiyet verir derecede, aklını, kalbini, ruhunu, insaniyetini kaybetmiş oluyor. Madem hakikat hal budur, biz mahpuslar bu hapis musibetinden intikamımızı tam almak için o mübarek ikinci heyetin hediyelerini kabul etmeliyiz. Yani nasıl ki bir dakika intikam lezzeti ve birkaç dakika veya bir iki saat sefaat lezzetleriyle bu musibet bizi on beş ve beş ve on ve iki üç sene bu hapse soktu, dünyamızı bize zindan eyledi. Biz dahi bu musibetin rağmına ve inadına bir iki saat müddet hapsi, bir iki gün ibadete ve iki üç sene cezamızı mübarek kafilenin hediyeleriyle yirmi otuz sene baki bir ömre ve on ve yirmi sene hapiste cezamızı milyonlar sene cehennem hapsinden affımıza vesile edip, fani dünyamızın ağlamasına mukabil, baki hayatımızı güldürerek bu musibetten tam intikamımızı almalıyız. Hapishaneyi terbiyehane gösterip, vatanımıza ve milletimize birer terbiyeli, emniyetli, menfaatli adam olmaya çalışmalıyız. Ve hapishane memurları ve müdürleri ve müdebbirleri dahi cani ve eşkıya ve serseri ve katil ve sefaatçi ve vatana muzır zannettikleri adamları bir mübarek dershanede çalışan talebeler görsünler ve müftekirane Allah'a şükretsinler.